Hayatımız onlarla geçti değil mi? O ustalarımızla geçti. Rahmet diliyoruz kaybettiklerimize, yaşayanlara da uzun bir ömür diliyoruz. Şimdi o yıllara gidiyoruz ve sizi Yasaklar, o unutulmaz ortalığı ayağa kaldıran Yasaklar e, tiyatrosu, müzikali aslında, müzikalinden e, bir bölüm izleteceğim. Minik Kelebek bölümünü izleteceğim. Orada o Minik Kelebek'te Yonca Evcimik. Daha onlar yeni dönemi Yonca, Yonca Evcimik'in. E, kaybettiğimiz ustaları göreceksiniz, biraz hüzünleneceksiniz ama lütfen çok dikkatlice dinleyiniz. Minik Kelebek ne işler açıyor?
Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Uç özgürce durmak ne demek, durmak ne demek, durmak ne demek? Altta gezinme, yüksekte dolaş, yüksekte dolaş, yüksekte dolaş. Çalış çabala, en başa ulaş, en başa ulaş, sen ulaş.
Sağ olun efendim, teşekkürler. Mersi, daha devam edecek.
Hayır hayır, kesiyoruz efendim.
Kesiyor musunuz?
Evet.
Çocuklar yerlerinize geçin. Niye efendim?
Sayın denetim görevlimiz ne olduğunu söyleyecek efendim. Buyurun.
Buyursunlar.
Efendim bu program aceleye geldiği için çekildikten sonra değil de çekilirken denetleyelim dedik.
Söylemiştiniz efendim.
Olsun, bir daha tekrarlayayım. Bizde adettir bir şeyi böyle üç beş defa tekrarlarız. Şimdi malumunuz televizyon yayınlarının da bir kaidesi var değil mi beyefendi?
Tabii.
Zararlı neşriyata zamanında müdahale şart oluyor.
E bizim şarkımızda sakıncalı bir yer mi var?
Sakıncalı değil, mahzurlu.
Mahsurlu mu?
Mahzur kelimesinin yanında sakınca gözyaşları içinde kalır.
Evet.
O minik kelebek, minik kelebek tamam.
E tabii tamam. Kocaman kelebek, ayı kadar kelebek demiyoruz ki. Minicik zaten. <laughs>
Arz ettim efendim, bizim de bir itirazımız yok. Minik kelebek tamam.
Evet.
Lakin o uç özgürce uç, durmak ne demek? Ne demek? Ha, kelebek dilediği gibi uçsun, ha. İstediği haltı karıştırsın. Sonra kanun namına dur deyince de durmak ne demek, öyle mi? Yok öyle şey. Yok öyle şey. Bu kelebek dağ başında mı yaşıyor?
Öyle ya, kelebek dediğiniz ana caddede yaşar.
Vallahi nerede yaşarsa yaşasın bu memleketin kanunlarına uymak zorundadır.
Kelebek mi? Kanunlara uymak zorundadır.
Evet.
Vergisini vermek zorundadır.
Evet.
Zamanı gelince de askere gitmelidir.
Tabii.
Kelebek.
Evet.
<laughs>
Yok o kadar da değil tabii. Dişi kelebek askere gider mi?
Peki ne yapacağız şimdi?
Şimdi lüzum hasıl olduğu üzere şu ikinci satırı...
Makaslayacaksınız.
Nasıl yani?
Yakacaksınız yani.
Hayır efendim, yayın yasaklarına uygun bir hale getireceğiz.
E nasıl olacak bu?
Gayet basit. Şimdi yardımcımla şipşak hallederiz. Alışkanlık ne de olsa. Şöyle düzelttik.
Buyurun efendim.
Uç özgürce uç. Durmak ne demek yerine?
Evet.
Dur sakince dur, uçmak ne demek?
Minik kelebek şarkısını böyle mi söyleyeceğiz?
Bir deneyin, çok seveceksiniz.
Şimdi denetimci amcaların istediği şekilde söylüyoruz.
Teşekkür ederim.
Üç, dört.
Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Dur sakince uçmak ne demek, uçmak ne demek, uçmak ne demek.
Nasıl?
Dur.
Münasip değil mi?
Ama efendim son derece münasip, yani bundan daha münasip olamaz.
Ya.
Zaten kelebek dediğiniz uçar mı? Kelebek dediğin böyle sakin sakin durur. Çayırlarda otlar.
Sondan iki mısrada da cüz'i bir tadilat yapmamız iktiza ediyor. Altta gezinme, yüksekte dolaş denir mi?
Evet. Denmez mi?
Şarkıda denir de ekranda denir mi beyefendi? Ne demek? Altta gezinme, yüksekte dolaş. Baba lafa bak. Yani zenginlerin arasında dolaş, onları gözle, servet düşmanlığı yap, mini kelebek. Öyle mi oluyor? Şöyle düzelttik.
Evet.
Altta gezinme, yüksekte dolaş yerine fazla gezinme, git bir dalda dur. Çalış çabala en başa ulaş yerine de kanat çırpmadan yerinde otur. Tamam mı?
Tamam.
Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Dur sakince uçmak ne demek, uçmak ne demek, uçmak ne demek. Fazla gezinme, git bir dalda dur, git bir dalda dur, git bir dalda dur. Kanat çırpmadan yerinde otur, yerinde otur, sen otur. Dur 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 dur, git otur, git otur.